Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kars'ta bulunan büyükbaş hayvanların çekimini yapacağız. Daha önceden Ankara'da yaptım. Ankara'da besicileri çektim. Daha sonra kurbanlıklar geldi. Kurbanlığa gelen satıcıları, alıcıları, yüklemeler olsun, pazarlıklar olsun birçok çekimde bulundum. Siz izleyicilerimin, takipçilerimin yaptığı yorumlara istinaden Kars'a geldim. Kars'ta abi yayladaki hayvanları çek dediler. Ama buraya geldiğimde sorduğumda bütün yayladaki hayvanlar köylere inmiş. Köylere indikten sonra da Kars'ta bulundum. Şu anda bulunduğum yerde canlı hayvan pazarı. Burada sabah erken saatte Kars'ın dışından gelen besiciler gelip hayvanlarını alıyor, yükleyip gidiyorlar. Bugün bunun çekimini yapacağız. Kanalımı izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Videomu izledikten sonra yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü yorumlar çok değerli. Sorularınız olursa onları da cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Bir baktım.
Alıyoruz haberin olsun.
Ne abi?
Senin parasını alırız.
Canın sağ olsun abi. Ne demek? Ben de ayak bastı parası alayım. Ankara'dan geldim.
Canın sağ olsun.
Sana fayda olsun.
<laughs> Allah.
Bizi de çek, bizi de internete.
Evet abi.
Gel aşağı.
Bunlar nereden getirdiniz bunları?
Bunlar yaylımdan geldik.
Köylerde, yaylımda.
Bunlar şimdi abi 5-6 ay bakılacak, sonra kaç kilo olacak bu?
Seneye kurbanlık olacak bunlar.
Bunlar sene kurban hazır, kapak açmış olur.
Yani Kars hayvanı günde 1300-1400 kiloya kadar kilo alımı var bu malın.
Biz kar etmiyoruz, kar etmiyoruz. Besiciler hep kar ediyor. Küçük esnaf hep batırıyorlar abi. Küçük esnaf hep batırıyorlar. Büyük tüccarlar hep para kazanıyor.
Besici diyor ben.
Küçük tüccarlar hep batırıyorlar.
Demin bir abiyle konuştuk dedi. Saman pahalı, yem pahalı.
Saman pahalı, yem pahalı, kar yok, iş yok.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi biz Ankara'dan geldik.
Hoş geldiniz.
Sizi tanıyalım.
İsmim Yasin Muğlu. Ben bu hayvan pazarının olduğu bölgenin mahalle muhtarıyım.
Memnun oldum tanıştığıma.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. Muhtarım herkes burada şikayetçi. İki kişiyle konuştum.
Ya hayvan fiyatları geçen yıla göre düşük.
Alaftan, samandan.
Saman, yem fiyatları yüksek. Bu yüzden mağduruz. Yem, saman fiyatlarına bir el atılsa iyi olur. Hayvan fiyatları ucuz Kars'ta bu yıl. Geçen yıla göre ucuz. Besicilerimiz de bayağı gelip götürüyor. Fiyatların ucuz olması bir şeye yaramıyor şu an. Saman yüksek olduğu için millet biraz da korkuyor hayvan alıp satmaya.
Buranın esnafının çoğu hayvanlarını satmaya başladı. Yani bu da nedir? Ülke ekonomisine aslında zarardır. Çünkü burada hayvancıların hayvancılığı bırakması demek, hayvanın ileriki yıllarda pahalanması demek.
Abi şimdi şöyle Ardahan'da var, Kars'ta var, Erzurum'da var.
Evet, doğrudur.
Yayla besiciliği yap.
Yani bu yayla besiciliğini bitirmemeler lazım. Bunun için de hayvancılığa destek vermeler lazım.
Hani devletin biraz daha sahip çıkması.
Bu tabii şu şöyle çekilirse, bu saman fiyatları özellikle saman yem fiyatında çiftçimize yardımcı olurlarsa bu iş devam eder. Sürekliliği olur. Hayvancılık da daha ucuz olur. Hem ülkemizde et fiyatları zaten şu an düşük. Gerekli fiyatlara önem verilmiyor şu an. Besicilerimiz de zarar ediyor. Dediklerine göre kesimler düşük. Şu an Türkiye'de her şey iki katına çıktı ama et fiyatları 3-4 yıldır aynı seyirde devam ediyor.
Evet.
Bunun artık fiyatların değişmesi lazım. Bu hayvancılığa desteklerin verilmesi lazım. Çiftçimizin desteklenmesi lazım. Özellikle üreticimizin. Üretici olmadı mı hayvancılık da olmaz. Hayvancılık olmadı mı bu sefer döneceğiz ithalata. Bu ithalatta çözüm değil.
Yani
Yıllardır yapıyorlar ama çözüm değil. Bizim ya onlar geliyor, hem hastalıklı geliyor hem de yani gerekli randıman burada alınmıyor.
geliyor zaten Angus mangus diyorlar, geliyor.
Burası yaylım hayvanının olduğu bölge. Bu yaylımın da devam etmesi için çiftçimizin desteklenmesi lazım. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Allah razı olsun. Arkadaşlar burası Kars Canlı Hayvan Pazarı. Yayladan gelen hayvanlar burada. Pazara. Satışı yapılıyor. Şurada bir abim var, herhalde malları almış gidiyor. Vallahi abi Ardahan'a git dedim. Ardahan'da yaylada çektim de.
Evet.
Biliyorum ben Ankara'da çekim yapıyordum. Herkes dedi Kars'ta da çekim yap. Geldik. Seni tanıyalım abi.
Özkan Muğlu.
Özkan.
Evet, Özkan Muğlu.
Muğlu. Nerede Kars'ta sen?
Merkezde oturuyorum.
Hayvanlar senin mi?
Yok, hayvanlar bizim değil. Biz yardımcı oluyoruz yani şeylere falan.
Ha. Evet bunlar dişi.
Hayvanlar Turan Bey'in.
Turan Bey.
Benim değil Özkan Bey, o benim yan tarafta. Burası Murat Bakırhan.
Yani malın sahibini bulamadık. Sen misin abi?
Sahibi oradakiler benim. Bunlar başkası.
Gel senin hayvanların oraya gidelim.
Sen hayvanlara bakalım, bir konuşma yapalım Turan Bey.
Ben Ankara'dan gelmişim. Yani he.
Kilo kaça alıyorsun? Bir insanları bilgilendirsen çok güzel olur Turan Bey.
Yani bunlar dişi.
Evet. Nereye gönderiyorsun Turan Bey bunları?
Ankara Kırıkkale.
Ankara Kırıkkale'sin oraya geliyormuş bak abi.
Ankara Kırıkkale'ye gidiyor. Bunlar dişi abi değil mi?
İnek.
İnek. Baya kocaman bunlar ya.
Buna canlı pasıyor 850, 750 o ara oynuyor.
He. Bunların fiyatları ne abi?
Fiyatlar kilo bir canlı pasıyor %8 fireli.
Evet.
14,5, 15.200, 15.000'e öyle alıyoruz.
Yani.
Samana mamana çare bulamıyorlar mı bu stokçulara? Biz en sonunda bu hayvancılığı bırakacağız.
Abi sen Kars'ta yaşıyorsun.
Merkezde evet.
Evet. Ya buraya geldim. Hayvanlar bayağı çok ama çiftçi, hayvancı sorunlar var diyor. Bu sorunlar ne? Bir anlat bakalım.
Vallahi yem sorunumuz var, saman sorunumuz var. Şimdi burada dışarıda stokçular samanları stokluyor. 300 bin liralık, 500 bin liralık samanı bize 1000 lira, 1200 sayıyorlar. Yani devletin gerçekten buna el atması lazım. Yani en büyük sorunumuz saman sorunu var.
Saman sorunu.
Yani böyle giderse hayvancılık sektöründe bitecek. Her şeyde dışarıya muhtaç kalacağız.
Yani öyle diyorlar abi. Yani şimdi hayvan fiyatları pahalı.
Çok bu saman, yem.
Pahalı olmasının sebebi de samanla yem.
Samanla yem.
Yem, evet evet.
Yani
Yani devletin buna el atması lazım. Gerekirse hayvanı nasıl dışarıdan getiriyorsa samanı da dışarıdan getirmesi lazım. Artık öyle bir duruma geldi bu işler.
ya zaten getiriyor da yetmiyor herhalde.
Yok yani bizim gibi insanlar artık hayvancılığı bırakma sektörüne geldi. Abi ben 200-300 baş hayvan bakıyordum, şimdi 100'e düştüm. Altından kalkamıyorsun.
Anladım abi.
Yani bu yemden samandan dolayı.
Sebebi yemden samandan dolayı.
Yani ülkemizde kıtlık diye bir şey de yok. Bolluk var.
Evet.
Maşallah yani her şey bol. Ama bu saman nerede? Yani devlet kurumları bunlarla ilgilenmesin.
Kaç senedir bile önlemini alamıyorlar.
Yani buna gerçekten el
Kaç senedir bile
Şimdi sen Kars'ta bunu söylüyorsun.
atmaları lazım.
Diyelim ki Ankara'daki, Çorum'daki, Aydın'daki, Afyon'dakiler ne yapacak?
Aynı hepsi şikayetçi. Yani her yerde bu iş var. Yani bir orada değil ki, bir orada olmuyor.
Anladım abi.
Yani buna gerçekten devletin bir el atması lazım.
Şimdi sen bu hayvanı burada diyelim ki fiyatını 10 bin lira, 15 bin liraya satıyorsun. Adam bunu geliyor diyelim Ankara'dan alıyor. Ankara'daki adam bunu kaça satacak?
Ya Ankara'daki adam da altında kalıyor işte. Yani hayvancılık sektörü bu şeyde bitmek üzere. Yani gerçekten bunlara el atması lazım. Bizi kollaması lazım. Yani biz eziliyoruz gerçekten. Yani gerçekten eziliyoruz.
Vallahi ben Kars'ta daha böyle bir verimli zannediyordum ama Kars da aynı şekilde.
Ya verimli bizim şimdi kendimize yetiyor. Ama biz ticaret yaptığımız için, yüklü hayvanda hayvan sakladığımız için yetmiyor bize.
Anladım abi.
Bu da şimdi Diyarbakır'da, Mardin'de duyuyoruz. Stokçular, adam memur 200 milyar, 300 milyar stok yapmış, bekliyor. Yani aynen aynen.
ama 3-4 senedir bu olay böyle. Önlemini alamıyor.
Yani inşallah bizim sesimizi bir yerler duyar.
Kaç?
Yani duyacak gibi de değil.
Duyar duyar abi.
Yani gerçekten öyle.
Size bol pazarlar diyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı kazançlar diyorum.
Siz de hoş gelmişsiniz. Teşekkür ettik.
Tekrar selam arkadaşlar. Kars'a geldik. Kars'ta Ankara'da tanıştığımız kurban satan bir abimiz vardı. Onu gördüm, sanki kendi köyüme gelmiş gibi hissettim. Abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi insan insana kavuşmazmış. Yani pardon.
Daha konuşmaz insan.
Dağ dağa kavuşmazmış, insan insana kavuşurmuş. Geldik Kars'ta buluştuk ya. Ne kadar sevindim bilemezsin.
Ben de aynen öyle. Aynı dileklerim.
Nasılsın abi? Herhalde mal aldınız.
Teşekkür ederim. Ha, biraz mal aldık.
Kaç tane aldın mesela?
30 tane aldık. Bir araba göndereceğiz memlekete. Yarın inşallah biraz daha alacağız.
Şuradaki tır.
Evet, aynen.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Yüklerken de çekelim. Yine muhabbet ederiz.
İnşallah, inşallah.
Herhalde işim var.
Çekelim.
Sen onu...
Ha, ben hayvanları yüklemeye geçeceğim.
Tamam abi.
Yine görüşürüz.
Görüşürüz. Evet. Abimizin mallarını götürecek olan kamyoncu abimiz burada. İsim neydi abi?
İsmail.
İsmail abi. Tır senin herhalde.
Benim
Yıllardan beri şoförlük yapıyorsun. Kaç yıldır?
aynen 30 senedir.
30 senedir şoförlük yapıyorsun.
Evet.
Kazasız belasız vallahi.
Allah'ın izniyle.
Memleket nere?
Çorum.
Çorum. Hayatın hep yollarda geçiyor.
Aynen.
Seni dinleyelim, var mı sıkıntın, derdin? Yani şoförlük hakkında konuşacağın.
Ya işte bak, az önce dinledin ya, çıkıyor, sıkıntı çıkıyor işte.
Sıkıntı tabii yani muavin mi yok dediler, bir şey yok dediler.
Ya, hayvanın yanında canlı hayvan aynı kuru yük gönderi gibi yanında adam olmadan gönderi işte.
Yani şimdi canlı hayvan arabada,
Canlı hayvanın yanında adam olacak, onu takip edecek yani.
yani hayvan yattı mı, düştü mü, ipi koptu mu bakılacak.
Yani. Yani.
Sana hayırlı yolculuklar diyelim.
Teşekkür ettim, sağ ol.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun. Geri gel oğlum.
Parça yapma, parça yapma.
Çabuk.
Oo,
Yeter.
Getiriyor, getiriyor, ağaç getiriyor. Yusuf'u niye? Ağaç getirecek ağaç beraber bir ağaç. Nasıl gelecek mi? İçeri döke döke yoldan oraya kadar döke döke mi gelsin?
Ulan Hakan abi şu ineğe sütüne bakın da. Şunu unutma da. Bir paçası varmış.
Ne dedim sen adama demişsin ağaçları getir kendin al, belki bu yolda mal döke döke mi gelsin? Yüklüyor, ölü yükledi adam.
Kars'ın yayla malları. Yüklendik. Kes. Bu hayvanlar keskine gidecek. Evet, keskine abimiz mallarını aldı gidiyor, hayırlı olsun. Evet, kesifhaneye gidecek hayvanlar burada sahiplerini bekliyor. Bunlar yaşını doldurdu mu kurbanlık olacak. Selamun aleyküm abi.
Aleyküm selam.
Çökmüşsün duvar dibine, kara kara düşünüyorsun ya.
Vallahi ne yok, mal öndeyiz.
Nereden getirdin bunlar, senin mi?
Ne benim bunlar.
Nereden getirdin?
Köyden.
Hangi köy?
Halefoğlu.
Seni tanıyalım abi. Böyle iki muhabbet edelim.
Buyurun abi.
Halepoğlu köyünden.
Aynen abi.
Bu hayvanları besledin yaylada.
Aynen yayladan getirdim, satıyorum.
Bugün alıcısı yok herhalde.
Yok alıcısı. Vallahi ben sattım ben malı.
Sattınız ha. Gelip yükleyecekler.
Aynen.
Ne zaman?
Bir iki saat sonra yüklerler.
Yüklerken inşallah çekeriz abi.
Aynen öyle abi.
Tanıştığımıza memnun oldum. Görüşürüz kardeşim.
Sağ ol, teşekkür ederim abi. Sağ ol abi.
Selamun aleyküm.
Metin abi konuş.
Selam.
Şunlar da senin herhalde abi.
Bizimdir evet.
İsim ne?
Güven.
Güven abi. Yaylada besliyor bunları.
Bunlar yayladan beslenip geldi.
Sattın mı yoksa?
Bunları bir Aydınlı arkadaşı aldık.
Ha, yüklemeye gelecek. Ne zaman gelecek onu da yüklerken çekelim.
Vallahi şu anda araba bekliyoruz da araba sıkıntısı var. Bu aralar fazla sevkiyat olduğu için.
Ha.
Aynen.
Evet. Kaç mal sattın abi?
Vallahi benim değil, bunlar köylülerindir.
Ha, köylülerin.
Köylüler aldı.
Sen aldın getirdin buraya.
Evet.
Sattınız. Bunlar bayağı büyük abi. Kaç kilo bunlar? Bunlar inek yani.
Bunların tanesi 500, 500, 600 kilo arası. 500 ile 600 kilo arası.
Evet. Sorunlar çok diyorlar burada. Saman, yem pahalı diyorlar.
Yem pahalı evet. Yem de pahalı, saman da pahalı. Saman kilosu 900 ile 1000 lira arası.
Şimdi bir de yaylada otluyor bunlar.
Adam da mecbur ineğini satıyor yani.
He.
Bakımı zor çünkü ineğin.
Adam saman alır, yem alır.
Yani inek.
Mecbur satıyor.
Evet abi. Çok zormuş ya bu hayvancılık. Yani ben çekimlere başladım. Çekimlere başladıktan sonra ilk önce besicilerle, sonra kurban pazarına gelen satıcılarla falan hep bu yemden çok bahsettiler.
Aynen abi.
Allah kolaylık versin diyelim.
Saman olmuş 1 milyon.
1 milyon yani 1000 lira. Vay be.
Çok sıkıntılı. Köylü getiriyor, mecbur satıyor.
Bu hayvanlar bitince ne olacak Türkiye'nin hali?
Hayvan bitmez ya. Bizim burada hayvan bitmez.
Bitmez diyorsun.
Aynen.
Sorunlar da bitmez, hayvan da bitmez. <laughs> Yükleme zamanı geldiği zaman burada olursak yüklemeleri de çekeceğiz. Alıcılarla da konuşuruz. Bunların cinsi ne? Simental. Bunlar şimdi gidecek.
Bunlar şimdi gidecek, hepsi damızlık olacak abi.
Damızlık. Bunların hepsi dişi yani. Bugün mü gidecek bunlar?
Bunlar dünden beri alınmış. Hafif 2-3 tanesinde sevki eksi çıktı.
Ha.
Aa, onları da hallettik. Yarın gidecek.
Yarın nereye gidiyor bunlar?
Bunlar Hakkari.
Hakkari Yüksekova.
Yüksek olur. Bunlar.
Bunlar Afgan. İran'dan.
Siz mi aldınız abi?
Ben mi aldım?
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hakkari'ye gidecek bunlar.
Hakkari Yüksekova'ya gidecek bunlar.
Hakkari Yüksekova.
Evet.
Damızlık.
Damızlık evet.
Yetiştireceksin.
Allah'ın izniyle.
Eğer isteyen olursa Facebook'tan Tayfun Muglu diye bana ulaşabilirler.
<laughs> Buradan reklamımızı da yaptık. Kaç gündür buradasın abi?
Valla yaklaşık bir haftadır buradayım.
Bir haftadır.
Evet.
Sizin işiniz zor vallahi ya.
Zordur tabii ki, yani bir hayvanın bir pasaportu çıkartıp bir sevk sağ olana kadar bir haftamızı alıyor. Bir hayvanın pasaportu yanlışsa zaten askeriye durduruyor. Bu malın başı 850 TL ceza kestiriyor.
Bir evrak eksik olursa.
Ben geçen sene 100.000 TL ceza almış. 100.000 yok. 138.000 ceza almış.
Neden?
Sevkten dolayı.
Sevkten dolayı. Bu sevkin içinde neler oluyor?
Sevkin içinde ilk önce bizden hayvan pasaportunu istiyorlar.
Evet.
Hayvan pasaportunda 3 tane aşı olması gerekiyor diyorlar. Ha, 3 tane aşı tamamlandı mı şimdi mal alan adamdan kapasite raporu istiyorlar. Kapasiteden sonra işletme raporunu istiyorlar. İşletme raporunun benden olmasa arkadaşlardan alıyor. O arkadaşta vekalet almam gerekiyordu.
Anladım.
Yani bir mal sağ olana kadar insanın canını çıkarıyorlar abicim. Bizim Hakkari bölgesinden yani devlet o kadar hayvanın üzerinden düşmüş ki yani çiftçiye zor duruma sokuyorlar. Hiçbir insan doğru düzgün bir işi yapamıyor abicim. Biz mecbur kalmışız. Yani hakikaten bu işin içinden çıkamıyor.
Yani.
Çiftçi ölmüş yani.
Bürokrasiye takılıyorum diyorsun yani. Evrak mevrak.
Aynen abicim yani. Abi hayvanı almışım 2-3 gündür burada. Sak yüzünden bir ağıra koymuşum. Ağır da dardır. Malı doğru düzgün yemini vermemişiz. Mal kilosunu kaybetmiş.
İnşallah götürünce iyi güzel bakarsın.
Allah'ın izniyle bugün bitiririz götürürüz. He.
İnşallah abi.
Teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca videomun sonunda yorum yaparsanız daha çok sevinirim. Sorularınız olursa cevaplamaya çalışırım. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.